Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz?
Bugün bir tane.
Bugün benim doğum günüm.
Evet.
Selamünaleyküm. Hadi saklambaç oynayacağız.
Bugün Gülşah'ın doğum günü. Biz dördümüz 3 ya da 4.
Evet. Ben oynayacak mısın?
Evet.
Diyelim.
Saklambaç oynayacağız. O zaman
Evet, kim olsun? Sen ol. Sen ol.
Ben olayım, tamam.
Hadi sen ol. Kamerayla. Arkadaşlar ben çekebilirim istiyorsanız kamerayla ya da Gülşah.
Ebe olanlar çekecek.
Evet. Sonra ben ebeyim.
Arkadaşlar şimdi bunlar saklanacaklar.
30'a kadar. 40.
Tamam.
Sade.
Çeker.
Kızlar biz de oynayabilir miyiz?
Tamam. Siz saklanacaksınız. Ben de sizi çekeceğim.
Ebe olan telefonu alıyor.
Evet.
ELİSA ben de oynayabilir miyim?
Oyna. Başladı oyun. Arkadaşlar şimdi gidiyorum. Arkadaşlar burada saklanacağım hemen. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Bitti. Ben kırıktı. 39, 40. Önüm arkam sobe, sağım solum ebe. Saklanmayan ebe. Arkadaşlar şimdi gidiyorum. Bakalım nerelere saklanmışlar. Bakalım bakalım. Biri koca raftan. Bir saniye arkadaşlar. Gördüm nerede olduklarını. Yukarıdalar, şu anda yukarıya gidiyoruz. Şu anda yukarıya gidiyorum. Sanırım bütün hepsi yukarıya gitmişler çünkü. Aa bakın arkadaşlar oradalar. Arkadaşlar vallahi gördüm. Geliyorum. Ebe. Arkadaşlar öbürlerini bulacağız. İşte tamam. Ebe. Arkadaşlar Nehir ebelendi.
Merhaba.
Gülşah. Nehir ebe.
Ben ebeyim. ELİSA. Sen ver şimdi ben tutarım.
Nehir ebe. Nehir. Nehir.
Hayır ben ebeyim ama.
Şimdi arkadaşlar bir saniye.
Kim kaybedecek?
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz o zaman hemen. Dağılın kızlar. Hadi.
Ay bunlar şimdi girecek de ben bunları bir saniyede bulacağım biliyorum. Bir saniyede bulurum tabii ki de. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Ebeleme başlıyor. Şöyle göstereyim, Elisa'yı buldum. Şimdi susun. Sus.
Arkadaşlar geliyorum. Ne? Hayır değilsin. Arkadaşlar yakalamam gerekiyor. Arkadaşlar yakalayacağım. Eminim.
Arkadaşlar güzel.
Evet arkadaşlar ben kapatıyorum. Ben olayım şimdi.
Şimdi değiştirdik.
Süresi yetmedi.
Şimdi şey yapacağız.
Ben istiyorum.
Bu işte oldu.
Kızlar.
Nehir ilk önce zaten Gülşah gördü.
Elisa ben gidiyorum, annem bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Devam İlk ben göründüm zaten.
Bak ilk kimi gördüysen o ebe.
Tamam ver. Arkadaşlar başlıyorum. Bu YouTube kanala yayacak mı?
Baş. Ama düzgün tut.
Bekle. Oyun oynuyoruz. 2 dakika bekle, şu tur bitsin.
Gülşah.
Bekle.
Gülşah bak oradan tutma.
Tamam anne. Tamam şöyle.
Bak böyle tut.
Tamam. Arkadaşlar sizlerle şimdi ben ebe oldum. Şimdi onların saklanmasını izleyeceğim. Onlar saklandıktan sonra onları bulacağım. İlk bulana bakacağım. Ay inşallah arkadaşlar. Elisa'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Linçlenmesin lütfen. Üzülürüm yoksa. Bu kadar özel video çekiyoruz. Deniz Zahra gördüm. Elisa. Elisa. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte Nehir'i de gördüm. İlk Deniz Zahra'yı gördüm.
O zaman arkadaşlar.
Ben üstümü değiştirmeye gideceğim.
Tamam geleceksin değil mi? Gülşah ilk seni görmüş. Ya. Bak sana güveniyorum. Lütfen telefonu elinden düşürme, tamam mı? Ve kaybetme. Şimdi arkadaşlar Deniz Zahra ebe. Deniz Zahra'ya veriyoruz.
Arkadaşlar.
Başladı.
Elisa'yı bulacağım. Elisa'yı bulacağım. 17, 18,
Buradayım yani. Gözünüzü seveyim ya. Ben de buradayım gördüm.
32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. Şok. 47, 48, 49, 50. Kızlar. Ben. Kızlar. Birini görmem lazım. Beni görebilen bir yer olması lazım. Ya bu ne ya? Sanki ormana tırmanıyoruz. <laughs> Ya gelin.
İlk kimi gördün?
İlk mi? Vallahi seni gördüm.
Tamam arkadaşlar, o zaman kamera benim elimde. Ve şu anda yürüyeceğiz. Öbür kızları bulacağız. Arkadaşlar şimdi öbür kızları bulmaya gidiyoruz.
Bizi bulacaksın. Öbür kızlar yok ki.
Gülşah! Ebe benim.
Bir dakika. Bu arada ELİSA kanalına abone olsunlar falan dedim. Linçlenmesin. Bekle giyineyim ben ayakkabımı.
Valla eskiden çok linçleniyordum arkadaşlar. Siz biliyorsunuz. Arkadaşlar pinyata patlayacağız o zaman. Hem
Kendi yani ben bir şey yapmadım ona.
ELİSA onu da
Arkadaşlar annem bizi pinyata patlarken gösterdi.
İşte demek ki.
Arkadaşlar bu var.
Şey, ıslak mendil falan var mı? Çamura düştüm de.
Bakın bana,
Onlar benim kızımın geçen seneki arkadaşları. Evet, iyi kalabalıksınız ama. Ama çünkü sistem çok. Deli daha az.
Elisa.
Arkadaşlar şimdi biz vurduk. Arkadaşlar şimdi biz vurduk, tamam mı? Şimdi yine sıra bekliyoruz arkadaşlar. Bu kadar sıra var. İnanamıyorum şu anda.
Elsa beni göster.
Bakayım.
Merhaba. Arkaya geçmeyin ama.
Ya ELİSA. Arkadaşlar şimdi evet. Evet ne?
Evet.
Aa, Oo! Ne çekti?
Öyle vurmak yok.
Arkadaşlar şimdi kapatıyoruz. Sırayı bekliyoruz.
Öyle vurmak yoktu bu ara.
Evet yoktu abi. Arkadaşlar gerçekten çok kalabalık. Zeynep ben buradaydım.
Hayır ben buradaydım.
Deniz ben buradaydım.
Hayır.
Oradaydı.
Kankacığım abi. Abi şaka mısın? Abi şaka.
Elisa.
Abi gerçekten. Yo.
Aynen video çekiyor.
Zaten ben video.
Benim ismim emoji koymayı.
Abi gerçekten inanamıyorum şu anda.
Arkadaşlar abone olun.
Ya gerçekten mal mal şeyler yapıyoruz.
Ya bu bize kalmadı abi.
Abi.
Ya.
Arkadaşlar çok iyi. Deniz bana sıra geldiğinde telefonu sana vereceğim.
Bir kere
Seni
ben tutabilir miyim? Bunun arkasında ben vardım.
ama beni sen çek.
Ben vardım burada da. Tamam.
Çünkü şimdi değil.
Ama ben senden
Benim sıram geldiğinde.
Mustafa işi mahvetti.
Arkadaşlar şu anda inanmıyorum.
Like atın. Abone olun.
Anladık tamam.
Böyle mi? Biz o zaman biz de böyle vururduk.
Ya evime gelsene.
Ama işimiz vardı.
Ne işi ya?
Güne hazırlık yap. Yarına hazırlık yap.
O arkadaşlar patlamış.
Elisa ben seni çekerim ver.
Ha öyle değil.
He ben mi?
Arkadaşlar gerçekten şu anda çok kasıldı.
Ben
Nehirciğim de kolonyasını gösteriyor.
Ha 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 reklam kolonya.
Arkadaşlar kaç kere böyle.
Tamam hadi bak. Tamam hadi.
Ama
Elisa ver ben tutarım. Neden?
arkadaşlar şimdi bana sıra geliyor. Kapatmak zorundayım.
Anne içine git.
Ya arkadaşlar şimdi Pinyata'dan sadece bu kadar şeker alabildik. Şimdi bu kadar şeker aldım.
Ben hiç almadım.
Evet.
Ben de hiç alamadım. Deniz Ahra'ya verdim çünkü o hiç alamamıştı.
Arkadaşlar şimdi şekerleri alacağız ve yiyeceğiz.
Şunlara bak, iyileştiriyorlar. Hiç mutlu olamadım bu pinyatada. Ben biliyordum zaten böyle olacağını. Herkes alacağını. Değil mi? Bence pinyata olmasaydı.
Nehir gel.
Herkes alıyor, alamıyoruz. Değil mi? Şunun yarısını bana versene şunun yarısını.
Şunu mu?
Ben hiç almadım. Ben bir tane aldım.
Arkadaşlar.
Versen. Ama yarın ben size getireceğim. Ben de getireyim.
4-5.
Ben de bir sürü var. Ben bütün sınıfa getireceğim.
Benimki ben
Kutu var. Kutu. Pardon. Aa şey yapalım, böyle yapıyorlar ya, eziyorlar ya. Onu yapalım mı? Bak şöyle.
bir saniye. <laughs> Esa.
Ya ben de yapacağım onu.
Ay. Esa. Al.
Elsa hazır mısın? Ha, elini sürmediğini bana versen olur mu?
Olmaz.
Ama ne olur. Elini sürmediğini bana ver.
Olmaz.
Ne?
Al.
Ama.
Ya Nehir al şunu.
Ama elini sürmediğini istiyorum.
O zaman veremem Nehir.
Karpuzlu alsam olur mu?
Olmaz.
Karpuzlu küçük zaten. Olur mu?
Bir tane yapayım. Hı hı. Hı?
İstiyor musun bir tane? Arkadaşlar diğerlerini ben anneme verip geliyorum hemen.